Herkese yeni bir videodan daha merhabalar. Bugün Tehlike beş zorluk seviyesindeki serüvenimize Mazoşist karakteriyle devam ediyoruz. Daha önce Abyss videosunda, Abyss derecesine ilk bakış yaptığımız videoda izlemiştik Mazoşist karakterini. O zaman Tehlike beşi bitirememiştik. Şimdi hızlıca özelliklerini okuyup bizi ilk defa izleyenler için kendimizce bir strateji belirleyelim. Hasar alırsan hücum bitene kadar yüzde beş hasar sağlar. Artı on maksimum sağlık, artı yirmi sağlık yenileme, artı sekiz zırh, eksi yüzde hasar. Yani alabildiğimiz kadar hasar alacağız bu karakterle. Bana makas silahı biraz mantıklı geliyor. Çünkü hem can çalması yüksek hem sağlık yenileme bonusu var. Yapmamız gereken tek şey biraz zırh arttırmak ve saldırı hızı vermek. Hızlıca hasar arttırmak için sağ sol yapıyorum. Çevirelim. Toplamayla başladık. Gekko'yu kilitledim. Bunu da kilitleyelim. Makas. Sivri dişi alsak mı acaba? Gerek yok, almayalım. Makaslarla biz devam edelim. Artı beşe kadar bir sağlık yenilemesi olacak. Güzel. Gayet güzel. Bunu alalım. Toplamayla devam edelim. Şimdilik toplamayı hızlı yükseltelim. Makası kilitledim. Sağlık yenilemeyi de kilitledim. Gayet güzel. Burayı çevirelim. Bir tane zırh alalım. Çevirdim tekrar. Bir tane de toplama. Kaçınmaya asla vermiyoruz. Gayet güzel. Can çalma sayesinde hızlı bir şekilde sağlık yenileyebiliyor karakter.
Amacım elitin altında tek başına karakterin durabilmesi. Olduğu yerden keserse iyi olur. Saldırı hızı verelim. Çevirdim. Bir saldırı hızı daha. Koli bandı, sağlık yenileme. Bahçeye almayacağım. Buradan zırh, sağlık, can çalmayı kilitledim. Güzel. Makas geldi. Devam. Evet, zırh konusunda sıkıntı yavaş yavaş başladı gördüğünüz gibi. Sandığımızı aldık. Sağlık yenileme geldi. Güzel. Fazladan da yaratık çıkaracak. İşimize gelir. Bir tane daha saldırı hızı alalım. Tecrübe puanı. Can çalmayı sonra arttıracağız. Devam. Sandık yaratığını keselim. Biraz uzun sürdü ama kestik sonunda. Hasarımızı arttırıyoruz. Diğer sandık yaratığını keselim. Bunu daha çabuk kestik. Bir tane de lanet yaratığı bulsak iyi olacak. Bunu alacağım. İtmeyi düşürelim. Zaten itme bize lazım değil. Bir tane kritik verebiliriz. Bir tane de menzil verelim. Bir sonraki hücuma bir sağlıkla başlayabiliriz. Hızlıca doldururuz sağlığımızı. Şimdi buradan şansla başlayalım. Bu ikisini kilitledim. Devam. Gerçekten hızlı bir şekilde sağlık yeniliyor karakter. Yine de zırh arttırmamız lazım. Evet, lanet yaratığı da bulduk.
Güzel. Bunu saldırı hızından dolayı alacağım. Ücretsiz geldi. Roketle işimiz yok. Bir tane daha saldırı hızı vereceğim. Bir tane de zırh verelim artık. Kritik de olur. Hasarı alalım. Birleştirip makası alalım. Bu ikisini kilitledim. Devam. Çok güzel. Bütün kırmızı topları yakalamaya çalışıyorum. Sandığımızı aldık. Yanmayla işimiz yok. Çevirelim. Yine kritik aldık ama çok da bir işimize yaramayacak. Uzaylı gözünden vazgeçtim. Yaratıkları istemeden öldürmeyelim. Hasar almamız lazım sonuçta. Acı sos da aynı mantıktan dolayı almıyorum. Buradan prangayı hiç almayalım. İşe yarar bir eşya gelmedi bu markette. Çapa silahını alsak mı acaba? bir nokta on yedi saniye çok fazlaymış aslında. Hasarı iyi ama biz makasla devam edelim. Evet, makas üç geldi. Devam. Güzel. Evet, gerçekten karakter bence şu anda gayet iyi. Hasarı bir şekilde yükseltiyor. Yine de bir zırh ihtiyacı var bence. Her ne kadar iyi bir şekilde sağlık yenilese de. Sandık lanet yaratığı geldi, onu keselim.
Tecrübe puanını alıyoruz. Şimdi buradan bir tane zırh vermem lazım ama nadir olarak zırh gelmiyor. Düz verelim bir tane. Çevirdim. Sağlık yenileme olsun. Şimdi toplamalardan dolayı zırhta da eksiye düştük. Göz bağını almayacağım. Kaçınma işimize yaramıyor. Kumar çipi de aynı şekilde. Limonatayı alırız. Devam. Sandık aldık bir tane ağaçtan. Evet, güzel. Bunu alalım. Bir tane zırh. Saldırı hızı. Zırhı düşürmeyeceğim çünkü yakın menzil silahı kullanıyoruz. Menzili arttırmayalım. Çantayı alalım. Bunu alalım. Kemik zar alabiliriz bence. Hüzünlü domates. Hmm. Bence alalım bunu. Sağlık yenileme ne kadar yüksek o kadar iyi. Bunu da kilitleyelim. Devam. Tabi eksi de tutabilsek daha iyi gitmeye ama yine biraz ittiriyor. Gayet güzel.
Evet, lanetli geldi. Bunu tabii ki alıyoruz. yüzde yirmi bir hasar çok çok iyi. Koşu hızını artıya çıkaralım. Bebek kalamar iyidir. Bunu kilitleyelim. Yakın saldırı hasarını aldık. Evet, elite gidelim bakalım. Zırhımız düşük olduğu için maalesef fazla hasar alıyoruz hasar alacağımız zaman. Yani otuz dokuz hasar şu an çok yetersiz. Biraz hasar alalım şunlardan. Ve bir on beş saniye kala elit kesmeyi deneyeceğim. Evet, on beş saniye var. Keseceğiz gibi duruyor. Güzel. Eliti kestik. Çok iyi oldu. Umarım işimize yarar bir eşya gelir. Dış iskelet olabilir. Zırhımızı arttıran. Şifa kutusu olabilir. Elementte işimiz yok. Evet, şifa kutusu geldi. Çok güzel. Hücum bitene kadar her beş saniyede hem sağlık yenilememizi artacak hem de genel bir sağlık yenileme bonusu veriyor. Saniyede beşten daha fazla sağlık yeniliyoruz. Güzel oldu gerçekten. Çevirelim. Bir tane zırh. Buradan kritik verebiliriz. Lanet arttıralım. Bunları aldık. Şimdi bebek kalamarı tekrar aldım. Can çalmayı aldım. Tuzlu suyu alalım. Yine hasarı arttıracağım. Devam. Aslında tam istediğim gibi olmadı. Yani benim istediğim elitin dibine böyle park etmek karakteri. Yani elitten hasar almasına rağmen karakterin ayakta durması. Şöyle hasarları almaya devam edelim. Şimdi yavaştan ağaçları keselim.
Evet, mercanı alalım. Yine elitin altında durmamız konusunda işe yarayacak. Bir tane sağlık verelim. Toplama, kaçınma. Kaçınma vermesi alırdım barışçıları. Toplamayı kilitleyelim. Alaşım. Bunu alacağım çünkü kaçınmayı eksiye düşürüyor. Ne kadar az olursa o kadar iyi bizim için. Şu büyük yaratıkları kesip ufakları ellememeye çalışacağım. Tabi haritada dolanıyoruz ama özellikle onların peşinden koşmayacağım. Ne kadar hasar alırsak o kadar iyi. Hatta ben sadece büyükleri kesmeye oynayayım direkt. Gördüğüm büyüklerin yanına gideyim. Gayet güzel. Evet, muazzam gerçekten. Hasar vermeyeceğim. Onun yerine zırh verelim. Makası yükseltelim. Bunu aldık. Bu ikisini kilitleyelim. Kemik sarı da alacağım. Devam. Yine aynı stratejiyle oynuyorum. Büyükleri keseceğim sadece. Gayet güzel. Dolanalım.
Evet, bakalım ne verebiliriz. Zırh bulabilirsek iyi olur. Bir tane saldırı hızı, sağlık yenileme verelim. Buradan yakın saldırı, ufak bir menzil artışı, saldırı hızı. Deri yelek almayacağım, kaçınmayı arttırıyor. Ya da alsak mı? Sonuçta eksi sekizdeymiş. Bunu kilitleyelim. Bir sonraki tur bakarız. Eğer kaçınmamız daha da artmazsa alırız. Eksiği korumak istiyorum. Şimdi bu hücumda da bu diğer yaratıkları güçlendiren şu sağ üstteki yaratıkları kesmeyeceğim. Biraz güçlendirsinler yaratıkları. Hasar almaya çalışayım ben de onlardan. Evet, on saniye kaldı. Şimdi haritayı dolanalım. Lanet yaratığı vardı, onu çıkardık aradan. Çeviriyorum. Bir tane sağlık. Deri yelek alalım. Bunu aldık. Tecrübe puanı. Peri. Hmm. Peri'yi bence kilitleyelim. yirminci seviyede bir deneyeceğim nasıl olacak. Devam. Elit nerede? Bakalım yerimizde sabit durarak elit kesebilecek miyiz? Bence yeterince hızlı sağlık dolduruyor ama bu elit sürekli koştuğu için. Güzel, bu eliti kestik. Gayet güzel. Koşmayan bir elit olsa bence daha rahat keserdik.
Saldırı hızı alalım. Axolot saldırı hızıyla şansı değiştirecek. Almayacağım. Yani saçma. Buradan saldırı hızı verelim. Savaşçı jelibon. Gerek yok. Biz periyi alalım. Planladığımız oydu. Can çalma, makas. Evet, barikat da iyi oldu. Kritiği de alırız bir sonrakinde. Bunu da alırız. Tamam. Evet, bu üç eşyayı alırsak zaten yirminci hücuma hazırız demektir. Yerimde durarak kesmeyi deneyeceğim. İlk başta koşmuyor iki elitte. Bakalım başarabilecek miyiz? Bir tane sandık geldi. Umarım gereksiz bir seviye bir eşya gelmiştir. Peri'den daha iyi fayda alırız. Evet, dolanıyorum haritada. Buna gerek yok. Şimdi üçüne de paramız yetiyor mu? Sanırsam yetmiyor. O yüzden bir ve üçü alalım. Peri bir tane mi veriyordu eşya başına? Seviye bir eşya başına. Aynen, artı bir veriyormuş. Bunu almayalım. Zaten başka da bir şey alamıyoruz. Şu anda sağlık yenilememiz yüz iki. Hücum içinde de artıyor bu her saniye başına. Buradan saldırı hızımız yüzde yüz otuz dört. Zırhımız yirmi üç, yüzde altmış bir daha az hasar alacağız. Evet, bakalım elitlere karşı yerimizde durarak başarı performans gösterebilecek miyiz dedim ama daha on dokuzuncu seviyedeymişiz. Bir seviye daha varmış. Ben bir an yirminci hücuma geldik sandım. Ondan dolayı özellikleri okudum. Güzel. Hızlıca burayı da bitirelim. Zaten hazırdık yirminci hücuma da. <laughs> yirminci hücuma giriyormuşuz gibi girdim zaten. Bir iki eşya daha alırız. Böyle zırhı bir iki daha arttırsak fena olmaz. Bakarsınız sağlık yerine iksir falan gelir markete.
Evet, sandık yaratığı varmış. Yetişemedik ona da. Gerek yok. Aslında alsaydım keşke, sağlık yenileme arttırıyordu. Biz buradan arttıralım sağlık yenilemeyi. Çevirelim. Bunları almayacağım. Bir tane de zırh. Şimdi zaten saldırı hızımız iyi. Kritiğimiz de iyi. Bunları geçelim. Kaçınmayı artıya çıkaracağı için bunu almıyorum. Can çalmayı alabiliriz. Çevirelim. Saldırı hızına da gerek yok. Bunu alalım. Sağlık yenileme bonusu veriyor zaten. Limonata. Buradan almadığımız eşya kalmamış. Yine sağlık yenilemeyi arttırdık. Evet, sağlık yenilemeyi yüz on dörde kadar çektik. Hücum içinde de her saniye artacak. Şu barikatı alabilseydik keşke, ikinci barikat olurdu. Zırhımız yüzde altmış üç daha az hasar almamızı sağlıyor. yirmi beş. Durduğumuz yerde de artı sekiz eklenecek. Muhtemelen yüzde yetmişe yaklaşır alacağımız hasar. Buradan devam edelim bakalım. Evet, yine durduğumuz yerde kesemedik. Yine de canımız hızlı doluyor. Mercan bulabilsek daha iyi olabilirdi. Daha da hızlı yenilerdik sağlığımızı. Yine de bir elit en azından bir elite dayanabiliyor diyebiliriz. Güzel. Mazoşistle bitirdik. Bakalım ne açıldı. Dikenli kalkan. Bu bir silahmış. Bakalım orta çağ ve kaba sınıfında. Zırh ile hasarı artıyor. Bunu aslında mazoşistte işe yarar. Mazoşistte kullanılabilir. Menzili yüz elli. Biraz da can çalması var ama can çalmayı zaten biz arttırdık. Normalde yok can çalması. İyi bir silaha benziyor ama itmesi otuz. İtme biraz kötü. Mazoşistte bence itmemek lazım düşmanları. Bakalım. Mazoşist karakterine de gelirsek bence yani ortalama bir karakter girişi diyemeyeceğim maalesef. Yine de güzel oyun tarzları ortaya çıkabilir. Merakla bekliyorum açıkçası yeni eşyaları. Böyle yaratıkları kendimize çeken eşyalarla oynayabiliriz. Mesela e, zıpkın tüfeği gibi eşyalarla oynayabiliriz. Mantıklı olur aslında, sürekli hasar almaya yönelik. Zıpkın tüfeğiyle çek, zırh ve sağlık yenilemeyle de sağlığın yerine. Belki deneriz sonsuz koşuda. <laughs> Şu an bir şey söylemeyeyim. Ortalama bir karakter. Bence eğlenceli bir video oldu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.